Merhaba arkadaşlar, Teknik Borsacı kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim Dağ. Bugün sizlerle beraber yeni halka açılan Aydem Enerji firmasını inceleyeceğiz. Öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgileri, yorumlar, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. E, videoyu durdurup e, diğer bilgileri okuyabilirsiniz arkadaşlar, yasal uyarı metnimizi. Şimdi bizim yapmış olduğumuz bir Excel vardı. Hatırlarsanız Ziraat Gayrimenkul'de. Bunu Aydem olarak değiştirelim ve devam edelim. Şimdi Aydem Enerji'nin kendine ait bir web sitesi var mı? Öncelikle ona bakalım. Evet var. aydem enerji nokta com nokta tr. Firmas, firmanın hakkında bilgi alabiliriz burada. Şimdi ne yapıyormuş? Yenilenebilir enerjiler var. Yenile, yenilenebilir enerji ne demek? İşte rüzgar santralleri. Bakalım başka ne var? Hidroelektrik, rüzgar, jeotermal, biyogaz. Biyogaz dediği çöpten falan elde edilen, hani geri dönüşümden elde edilen demek istiyor. Hidroelektrik santralleri de varmış, yani H E S'ler falan anladığım kadarıyla. Baraj da olabilir. Şimdi web sitesi böyle. Şimdi firmanın hakkımızda bilgisine girip ne zaman kurulduğuna bakalım. Evet, firma bin dokuz yüz doksan beş yılında Türkiye'nin ilk özel hidroelektrik santrali hayata geçirme cesaretiyle çıktığımız yolculuğumuzda insani oda, odağa alan yenilikçi yaklaşımımızla bugün ve gelecek için daha iyisini aramaya, ülkemizin sürdürülebilir büyümesine katkı sağlamaya ve yenilenebilir enerji üretimiyle çevreye, topluma ve sonraki nesillere daha güzel bir gelecek hazırlamaya devam ediyoruz şeklinde bilgi vermişler. Yani bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulmuş. Geliyoruz Excel'imize. Web sitesi var mı? Var. Kuruluş ne zaman? bin dokuz yüz doksan beş, iki bin yirmi bir eksi bin dokuz yüz doksan beş, yirmi altı yıl olmuş. Bu da pozitif. Şimdi arkadaşlar, ee, dediğim gibi bir firmanın en az yirmi yıllık bir geçmişi olması lazım. Yani böyle yeni açılan firmaların beş altı yıllık, dört yıllık falan borsaya e, girerken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü firmanın tam olarak e, şeye oturmamış, yani firmanın kendisi oturmamış. O yüzden yani yirmi yıl ve üzeri firmaları tercih etmek her zaman bizim için daha iyi olacaktır. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Peki Aydem Enerji ne kadar lot halka arz edecek? Hemen bakalım. Şuradan bakalım, burada var mı?
Evet, yüz otuz milyon diyor. Aslında küsuratları almamış burada. Kaptan da görebiliriz bu arada. Aydem Enerji'nin kapına girdiğinizde şurada sermaye ve ortaklık yapısı bilgileri var. Şurada yüz yirmi dokuz milyon dokuz yüz doksan altı bin iki yüz kırk dört negatif. Her zaman dediğim gibi elli milyon lotun üzerinde ise negatif, elli milyon lotun altında ise pozitif. Çünkü lot ne kadar yüksek olursa firmanın hissesini götürmek o kadar zor ve o kadar maliyetli olur. O yüzden düşük lotlu firmaları tercih etmenizi öneririm. Yüzde kaça halka açıldı onu da buradan görebiliriz. Yüzde on sekiz nokta kırk üçü bu pozitif arkadaşlar. Halka açıklık oranı yüzde yirmi yirmi beş, bunlar ideal rakamlar. Ee, daha fazla halka açıldığı zaman bu sefer spekülasyonlara açık oluyor. O yüzden halka açıklık oranında da buna dikkat edelim arkadaşlar. Parası olan götürüyor yani, her zaman söylediğim gibi. Kaç paradan halka arz edilecek ona da bakalım. Daha doğrusu halka arz edildi bu Aydem Enerji. Bu arada halka arz edilmeden önce de artık videolar çekeceğim. E, o ya, talepleriniz o yönde. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Hocam biz artık aldık yani iş işten geçti. Yani niye şu anda video yapıyorsun gibi de düşünebilirsiniz. Öyle düşünmeyin. Yani tam almışsınız, zararda olabilirsiniz ama firmayı bir tanıyın. Yani doğru firmada mı duruyorsunuz? Veya girmeyenler varsa bu firmaya girmeli miyiz, girmemeli miyiz? Onunla ilgili hani ke-, karar vermeniz adına bu videoyu yapıyorum. Yani sadece halka arza girelim mi girmeyelim mi şeklinde düşünmeyelim lütfen. Ama halka arıza açılacak olan firmaların da genel olarak videolarını çekmeye çalışacağım halka arz edilmeden önce. Halka arz fiyatı gördüğünüz gibi gene fiyat aralığı en sevmediğim negatif. Ya şu fiyat aralığı çok saçma, yani kime nereden ne veriyorlar? Onunla ilgili bir bilgi yok. Şimdi sekiz buçuktan alan var mı? Yoksa herkes dokuz doksandan mı aldı? Onu bilmiyoruz. O yüzden fiyat aralığı şeklinde olduğu zaman ee, bu kesinlikle olumsuz bir durum. Yani fiyat aralığı şeklinde ben zaten hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Devam edelim. Halka arz fiyatı dedik. Bireysellere dağıtım oranı. Bu da önemli. Bakalım bireysellere ne kadar vermişler. yüzde ellisi bireysellerde, yüzde otuzu yurt içi ve yüzde yirmisi de yurt dışı kurumsallarda. Yazalım şuraya. Bireysellere dağıtım oranı yüzde elli az abi. yüzde elli az. yüzde ellinin üstünde olacak ki bireyseller, e, biraz söz sahibi olsunlar. yüzde elli az. yüzde ellisi de kurumsallarda diyebiliriz. Yurt içi ve yurt dışını toplarsak. Ee, şimdi zaten biliyorsunuz Aydem Enerji açıldığı gibi o da eksi, eksi beş, eksi altıda falan açıldı. Yani daha ilk gün hoppala hurra düş. Yani bunun sebebini de yavaş yavaş anlıyoruz. Hem birincisi fiyat aralığı, bir de bireysellere daha az verilmiş. Bireyseller de kaç paradan aldı acaba? sekiz buçuktan alan var mı? Sanmıyorum. Herkes dokuz doksandan almıştır muhtemelen.
Neden halka arz edildi? En önemli sorularımızdan biri de bu. Bakalım yatırım mı yapacaklar, ne yapacaklar? Neden halka arz edildiniz diye bir soralım. Hemen bakıyorum. Evet. beş milyon T L'sini ne yapacaklarmış? Sermaye artırımı yapacaklarmış. Yeni pay ihracı falan. Ee, yüz beş milyon T L'si de ortak satış. Aslında halka arz büyüklüğünün çoğunluğu neymiş? Ortak satış. Yani bu da olumsuz bir durum. Yani ben diğerini görmüyorum. Ortak satışı diyorum direkt. Çünkü diğeri çok az. Yani kocaman halka arz yapıyorsun beş milyonlu. İşte sermaye arttıracağım diyorsun. yüz beş milyonlu ortak satışı diyorsun. Yani bu da pek e, yatırımlık durmuyor yani. yüz beş milyon gitti, beş milyonla ne yapacağız? Yani yüz beş milyonu yatırım olsaydı, beş milyon ortak olsaydı eyvallah. Ama ortak satış yaptığı için bu da olumsuz bir durum. Bir de Aydem Enerji'nin birazdan bilançosunu da inceleyeceğiz. Bilançoda bakacağız kârda mı zararda mı? Ona göre de karar vereceğiz. Satmama taahhütü var mı? Evet, satmama taahhütü var diye biliyorum. Evet, ihraççı işlem görme tarihinden itibaren yüz seksen gün boyunca. Bakın yüz seksen güne dikkat edelim. Burada hep yüz seksen gün yazmış. Dolaşımdaki pay miktarını arttıracak herhangi bir işlem yapmayacak. Bedelli sermaye artırımına gitmeyecek. Devir ve rehin gerçekleşmeyecek. yüz seksen gün ne kadar yapıyor? altı ay yapıyor. Yani çoğu firma bir yıl yaparken mesela bunlar altı ay yapmış. Niye yani? Demek ki altı aya kadar bedelli sermaye arttırımı mı düşüneceksiniz? Niye bir yıl değil? Ortaklar işlem görme tarihinden itibaren yüz seksen gün boyunca maliki olduğu şirket paylarını satmayacak, devretmeyecek, rehn etmeyecek, dolaşımdaki pay miktarını arttıracak, herhangi bir tasarrufta bulunmayacak. Tamam, bunu da anladık. Bu da yüz seksen gün. Ayrıca ortaklar bir yıl boyunca maliki olduğu şirket, şirket paylarını halka arz fiyatının altında bir fiyatta borsadan satış yapmayacak. Tamam, burada bir yıl vermiş buna. Hadi eyvallah, ama burada bedelli işte e, arttırmayacağız falan yüz seksen gün olmuş. İşte devretmeyeceğiz falan yüz seksen gün. Bu yüz seksen gün soru işareti. Hepsini bir yıl yapması bence daha güvenilir olurdu. Ama burası bir yıl, burası yüz seksen gün biraz sıkıntılı olmuş. Hadi bu da iyi diyelim. Borsada en azından halka arz fiyatının altında satış yapmayacaklar. Bu iyi bir şey. Satmama taahhütü var diyorum arkadaşlar. What oldu İngilizce gibi. Geri alım, geri alım taahhütü, geri alım taahhütü göremedim. Yani öyle bir şeyden bahsetmemişler anladığım kadarıyla. Peki geri alım yapmışlar mı? Bakalım kaplara. Çünkü ilk açıldığı gün düştü. Bakalım. Geri alım. Geri alım yapmamışlar hiç.
Burada fon kullanım kararı falan vermişler işte. Şurada kullanacağız falan. Evet, gördüğünüz gibi kayıtlı sermaye beş milyon T L artırarak yedi yüz beş milyona çıkarılmış. Ya şu beş milyonu ne için koymuşlar onu merak ettim yani. Diğer yüz beş milyonu ortak satışına veriyorsunuz. beş milyonu sermaye arttıracağız diyorsunuz. Soru işareti arkadaşlar, soru işareti. Geri alım taahhütünü göremedim, yok yazıyorum. Zaten ilkse ilk gün düştü yani. Hani geri alım alsaydı alırdı. Geri alım yapan yok mu? Var. Galata Wind'e bakalım arkadaşlar gene. Bakın Galata Wind'de pay alım bildirimi görüyor musunuz arkadaşlar? Pay alım bildirimi. Tabi şurada fazladan görülmüyor. Bak şur-, şurada da var pay alımı hakkında. Gördünüz mü? Geri alım taahhütü var. Var olan alıyor. Ama bunda geri alım taahhütü yok ki. Ben göremedim. Açıklamalarında falan göremedim geri alım taahhütünü. O yüzden yok diye tahmin ediyorum. Geri alım yok arkadaşlar. Burada da yok. Mesela buradaki tespit raporunda, buradaki tespit raporunda da göremedim. O yüzden yok dedim. Dağıtım yöntemi. Evet, dağıtım yöntemi kötü bir yöntem gene. Ney? Oransal dağıtım yazalım. Oransal. Evet arkadaşlar, oransal dağıtım da negatif olarak görüyorum. Ee, yani eşit miktarda dağıtıldı mı e, bireysel yatırımcılara, yani küçük yatırımcılara faydası ne oluyor? Oransal olduğu zaman parası olan yüksek miktarda alıyor. Bu arada oransal olup da e, bireysel girenler yüksek düzeyde lot aldılar. Neden? E, çünkü anladığım kadarıyla az talep geldi. Normalde biz oransal girdiğimizde, ben mesela Türkiye ilaca oransal girdim zannedersem iki yüz otuz liralık falan geldi. O da ne kadar? Yaklaşık bir elli bin lira civarı bir para bağladık. iki yüz otuz T L'lik geldi. Ya kırk elli bin liralık mı? Tam hatırlayamadım da. Neyse iki yüz otuz T L'lik aldık. Düşük ya, düşük aldık yani. E şimdi bunda e, daha yüksek vermişler. Herhalde on bin liraya bin lira üstü mü ne vermişler? Öyle e, haberler aldım. Ben girmedim yani açıkçası bu hisseye. Girmediğim için de tam net bilmiyorum. Sadece e, yazan arkadaşlardan biliyorum. Öz sermaye karlılığı. Evet, öz sermaye karlılığını şu an göreceğiz. Burada yok. Buraya bakalım. Şimdi öz sermaye karlılığını falan hesaplamayı göstermiştim size. Şimdi bilançoyu açtık. Evet, bilançomuz burada. Şimdi öz sermaye karlılığını hesaplayabilmemiz için elimizde ne olması lazım? Kar olması lazım arkadaşlar. Bakın. Firma hangi yıldan itibaren almışlar? iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi. iki bin on sekizde yaklaşık bir buçuk milyar zarar yazmış. iki bin on dokuzda beş yüz yetmiş beş milyon zarar yazmış. iki bin yirmi yılında da beş yüz elli yedi milyon zarar yazmış. Yani öz sermaye karlılığı nasıl yazacağız arkadaşlar? Zararda olan bir firma. Zarar.
Firma zarar ediyor arkadaşlar. Kar eden bir firma, büyüyen bir firma değil. Şu anda zarar eden firma. E peki zarar eden firmanın hissesini, yani şey öz, öz e, sermaye karlılığını nasıl hesaplayacağız? beş yüz elli yedi milyon zarar. Kar, kar olmadığı için öz sermaye karlılığını hesaplamıyorum arkadaşlar. Çünkü karda değil, zarar diyorum. Fiyat kazanç F K zarar diyorum. P D D'de zarar diyorum. Arkadaşlar zararda olduğu için firmanın fiyat kazancını da öz sermaye karlılığını falan hesaplamıyoruz. Bir bakalım Halkbank stok karta girelim. Orada hesaplamışlar mı? Şuradan yazalım. Aydem. Ne dersem eksi çıkması lazım diye tahmin ediyorum. Evet, öz sermaye karlılığı gördüğünüz gibi eksilerde. F K hesaplamıyor, hesaplayamamışlar. P D D'de hesaplamışlar mı bakalım. bir nokta dokuz demiş arkadaşlar. Onu yazabiliriz P D D'mizi. Ben zarar olduğumu hesaplamıyorum da P D D'de bir nokta sıfır dokuz pozitif diyebiliriz. Ama öz sermaye karlılığı e, gerçekten önemli ve zararda olan bir firma olduğu için o yüzden öz sermaye karlılığı e, eksi de. Evet, burada da görebiliriz finansalları. Ee, evet, burada hep aslında burada firma F A V Ö K'tan görebileceğiniz için faiz ve amortisman öncesi kar demek F A V Ö K. Ee, aslında kar etmiş firma da ama bakın toplama vurduğunuz zaman zarar etmiş. Neden zarar etmiş? Demek ki muhtemelen borcu var firmanın. Borçlu bir firma muhtemelen diyebiliriz. Bakalım bakalım. Uzun vadeli borçlanmalar. Evet, borçları var arkadaşlar. Şimdi kısa vadeli borçlarına bakın. Kısa vadeli yükümlülükler, kısa vadeli borçlanmalar iki yüz yirmi sekiz milyon demiş. Sonrakileri yazmamış. Yok mu? Yazmamış mı acaba? Uzun vadeli borçların kısa vadeli kısımları. Böyle bir şey yazmışlar ya. Uzun vadeli borçların kısa vadeli kısımları iki yüz doksan dokuz milyon, beş yüz yetmiş altı milyon, yedi yüz kırk iki milyon. Yani firma borçlu bir firma. Gördüğünüz gibi. Uzun vadeli borçlanmalara bakın arkadaşlar. beş milyar, üç milyar, dört milyar yani yükselmiş mesela beş milyarken üç milyar olmuş, düşmüş ama tekrardan yükselmiş. Uzun vadeli borçlar da yüksek. İlginç arkadaşlar, ilginç, gerçekten ilginç. Evet, geçmiş yıllar zararlarını görüyorsunuz. Ve sonunda firma dönem net zararı vermiş. Yani zarar eden firma olduğu için Yani ben zaten bilançosunu falan önceden bakmıştım. O yüzden girmedim açıkçası. Bir de benim girmememin en büyük sebeplerinden biri, dediğim gibi oransallara pek girmiyorum. Fiyat aralığı olduğunda girmiyorum. Lotu yüksekse girmiyorum. Benim bazı kriterlerim var. O kriterlere uygun değilse girmiyorum. Ee, girip de e, pişman olduğum yok mudur? Çok nadirdir arkadaşlar. Genelde girip de pişman olduğum pek yok gibi bir şey. Genelde halka, halka arzlar tavan tavan gidiyor ama bu son zamanlarda tavan tavan gitmiyor maalesef. Son zamanlarda gördüğünüz kaç tanesi şeyinden şeyi bozdu, yani tavanları bozdu veya hiç tavan yapamadı, direkt düşük açmaya başladı. Halka arzdan da milleti ne yaptılar? Soğuttular, yatırımcıyı kaçırdılar gibi bir şey. Ama dediğim gibi yani siz e, şeye bakın, eşit dağıtımsa, e, onun dışında işte bireysellere daha çok oran veriliyorsa, lotu azsa, e, bir de firma kar ediyorsa, büyüyorsa bu firmalara girebilirsiniz. Benim bir önceki videomda da işte halka arzlardan ne kadar kazanıldı, gerçekten kazanıldı mı e, gibi bir hesaplamamız var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü orada ben halka arzlardan e, gerçekten işte bir on bin liraya yatıran kişinin bir yıla yakın sürede ne kadar para kazandığını hesapladım. Gerçekten ciddi miktarlarda kazançlar ortaya çıktı. Demek ki halka arz edilen firmalar firmaları bir yıl civarı, yani orta ve uzun vade tutmak kazandırabiliyor. Tabii firmasına göre de değişiyor. Bu ortak satışlarına dikkat etmenizi öneriyorum. Yani şu ortak satışı varsa, yatırım falan yapmıyorsa dikkat etmenizi öneririm. Yani genel itibariyle Aydem Enerji'nin e, şeyini beğenmedim yani. Verilerini beğenmedim. Öyle söyleyeyim. Verileri beğenmedim. Tabii ki karar sizin. Hissede durmak ya da hisseyi alıp satmak karar sizin. Biz al sat tavsiyesi zaten vermiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, e, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızda lütfen hisse sorularını sormayın. Sadece firmayla ilgili bilmek istediğiniz teknik ve temel analizle ilgili bilgiler varsa veya istediğiniz firmanın videoları varsa, şu firmanın videosunu çekebilir misiniz, bu firmanın şeklinde olursa onlara yanıt veriyorum arkadaşlar. Ama kesinlikle alsat tavsiyesi vermiyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.